Nasıl başladı bu hikaye?
Endüstri mühendisliği okudum Sabancı Üniversitesi'nde. iki bin on birde mezun oldum. Hani iki kere, iki yaz boyunca New Jersey'de e, can kurtaran olarak çalıştım. Avustralya'dan Hollanda'ya, İsveç'ten Kanada'ya, Amerika'ya. E, Kanada'nın bir programı var. Express Entry diye. Bir puan çıkıyor. O puana göre, yani aslında bu e, bir göçmenlik programı. Şunu anlatayım, dinleyenlere faydalı olabilir. Yani belki de hayatımda verdiğim en zor karardı. Ülkeyi, e, ülkeye veda etmek öğrencilikteki gibi olmuyor. Onu
Hoş geldin Orcan.
hoş bulduk için teşekkür ediyorum.
Bugün Kanada, Toronto'ya bağlanıyoruz. Orcan Orkun'la birlikte olacağız. Bu söyleşi gerçekleştireceğiz. Çok teşekkür ederim öncelikle davetimi kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğin için. Ee, umarım faydalı bir görüşme olur dinleyenlere de.
Önce böyle kısaca bir tanıyabilir miyiz seni? Neredesin, ne yapıyorsun şu anda?
Orcan ben, Toronto'dayım. Ee, Home Depot'da çalışıyorum. Ee, yani bilmeyenler için söylüyorum. Global bir e, yapı market, yani dünyanın en büyük yapı marketi. Burada satın alma yapıyorum. E, yaklaşık altı ay oldu geleli. E, bir altı ay birazcık geçti. E, o dönemden beri de yani evden çalışıyorum zaten. Öncesinde de evden çalışıyorum. Yine konusu geldiğinde e, kariyer konuşursak eğer onları da anlatırım.
O zaman önce şöyle şeyden başlayalım.
Ama altı aydır buradayım. E, gayet iyi.
İstanbul'da yaşıyordun normalde. Gayet güzel bir hayatın vardı. Güzel bir işin vardı. Seni buradan alıp Toronto'ya götüren neydi? Nasıl başladı bu hikaye?
Ee, tek bir sebep söyleyemem ama şöyle anlatabilirim kısaca elimden geldiğince. Şimdi ben e, endüstri mühendisliği okudum Sabancı Üniversitesi'nde. iki bin on birde mezun oldum. Ee, on, o dönemde de bu arada iki kere work and travel yaptım. Hani iki kere, iki yaz boyunca New Jersey'de e, can kurtaran olarak çalıştım. Üç ay, üç ay. Ee, o, o yıllardaki hayatımın en iyi yıllarıydı. Çok da iyi geçti. Çok da güzel bir tecrübe oldu bana. Ee, hem kendi ayaklarımın üstünde durabilmek, hem yeni kültürler, yeni insanlar tanımak anlamında bir şekilde tadı damağımda kaldı. Ve dedim ki ben hani üniversiteden mezun olduktan sonra ben master yapmam lazım ve olabilirse eğer Amerika, yani, yani Amerika kıtası e, olsun istedim. Bayağı bir başvuru yapmıştım o dönemde. Yani dünyanın her yerine, Avustralya'dan Hollanda'ya, İsveç'ten Kanada'ya, Amerika'ya genel bir böyle e, başvuru portföyüm vardı. Sonra Amerika'daki üniversite oldu. Ee, oraya devam ettim. Belki de gene söyleyebilirim. Hayatımın en güzel iki, iki buçuk yılını Amerika'da master döneminde yaşadım. Ee, sonra bir şekilde döndüm. Yani dönmem gerekti.
o dönemde döndükten sonra da çalışmaya başladım. İlk başta Bosch Siemens'te çalıştım. Ee, yine satın almayla başladım. Öyle de devam ettim. Ondan sonra Ikea'ya geçtim. Ee, Bosch Siemens iki yıl, Ikea üç yıl. Ondan sonra Home Depot'a geçtim. Ee, Home Depot'a geçişim de aslında şöyle oldu. Ee, bir yurt dışı planım vardı. Yani ben e, Amerika'dan döndükten sonra özellikle iki bin on üç e, yılıydı.
Yani radarım açıktı diyebilirim.
Diyebilirim.
Tam ben
Şunu anlatayım, dinleyenlere faydalı olabilir. Nasıl gittim? Tabii ki şirket içi geçiş yaptım. Home Depot e, İstanbul'daydım. İstanbul'da bir ofis yok. Ben pandemiden önce de evden çalışıyordum. O yüzden benim hayatımda hiçbir şey değişmedi. O dönemde tek bir tek ben vardım. Hiçbir arkadaşım evden çalışmıyordu. Sonradan herkes evden çalışmaya döndü mecburen pandemiyle. Ee, ama geçişim şöyle oldu. Ben iki bin on sanıyorum on altı yılında e, Kanada'nın bir programı var. Express Entry diye. Yani aslında bu e, bir göçmenlik programı. Hani e, Amerika'daki gibi değil. Amerika'da Green Card oluyor. Bir lottery, işte çekiliş ve işte adınız çıkarsa e, Green Card başvuru hakkı veriliyor falan falan. Kanada'da öyle değil. Kanada'da e, kişinin yaşı, eğitim durumu, occupation yani iş anlamında neler yaptığı, e, İngilizce seviyesi, Fransızca seviyesi, bu gibi şeyler e, öngörül, şey, e, göz önünde bulundurularak bir puan çıkıyor. O puana göre işte belki on binlerce, belki yüz binlerce başvuru arasından en iyi olan işte ilk bin, iki bin, beş bin o, o günkü şeye göre, e, o, o cycle'daki, o döngüdeki hesaba göre bir davet çıkıyor. Ben o şekilde bir yaklaşık iki, iki buçuk sene bekledim. Ondan sonra aldım ben e, Permanent Residency'yi. Yani aslında benim elimde e, P R dediğimiz Permanent Residency kartım vardı. Yani iki bin on sekizden itibaren. Bu arada beni kesebilirsin. Belki böyle çok hızlı hızlı anlatıyorum.
Yo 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 gayet güzel. Ee, yani sen o zaman şunu anlıyorum. Sen e, iç geçişle geçtin ama sana şirket sağlamadı bu e, vizeyi.
Evet.
Sen aslında en başından beri hep anladığım kadarıyla e, o güne hazırlanmışsın yani.
Sağlamadım. Yani ben iki bin on altıdan beri evet bugüne hazırlandım. Öyle söyleyeyim. Ama bunun nasıl geleceğini bilmiyordum. Yani ben Kanada'ya başvurduğumda hala Ikea'da çalışıyordum ve Ikea'da öyle bir yani iç geçiş anlamında potansiyel yoktu. Sonra bu, böyle bir fırsat çıktı işte e, Home Depot ile alakalı. E, bunu gördükten sonra e, evet dedim, olabilir. Hani sadece bunu düşünmedim tabii ki. Benim için bir, bir şekilde bir promotion'dı da yani iş anlamında.
Sadece sen galiba e, seçeneklerini çoğaltmak için birden fazla e, yere e, evet evet opsiyonunu açık.
Opsiyonumu açık tuttum. Evet, bunu söyleyebilirim. Çok zor. İstersen onu da biraz anlatayım.
Bir de
Geliş sürecimi de anlatayım. Ee, neyse hani şey bahsettim. İstanbul'da evden çalışıyordum. Sonra buradaki merkeze geçiş yaptım. Ee, Çok kolay olmadı İstanbul'dan ayrılmak. Yani belki de hayatımda verdiğim en zor karardı. Öyle söyleyebilirim. Yani bu yaşıma kadar en azından. Çünkü artık şöyle bir şey, yani otuz yaşın üstünde olup ülkeyi, ülkeye veda etmek öğrencilikteki gibi olmuyor. Onu da yaptığım için onu karşılaştırabiliyorum, onu görebiliyorum. Neden? Çünkü şöyle bir durum var. Öğrenciyken, öğrenci olup giderken insanın bakış açısı şöyle oluyor. Bu herkese Work and Travel'da da geçerli. Ya ben gittim, üç ay sonra döneceğim. Ya da gittim, bir sene, iki sene artık master programı ne kadarsa ya da başka işte sertifika olur, dil okulu olur vesaire vesaire. Gittim ama döneceğim. Yani ben Türkiye'de yaşıyorum. Geçici olarak gittim, geleceğim mentalitesiyle gidiyor genelde insanlar. Ama özellikle otuz yaşından sonra başka bir ülkeye yerleşme, bunu sadece Kanada, Amerika için söylemiyorum, herhangi bir yer, yerleşmenin psikolojisi biraz daha farklı oluyor. Yani artık biraz daha köklerini koparmak gibi nitelendirebilirim ben onu. Hani Türkiye'den ayrılmak artık
Bir kere vergi mükellefi oluyorsun yani her şeyden önce başka bir ülkede.
evet, kesinlikle. Kesinlikle. O da o da önemli bir kriter. Ee, o açıdan çok zor oldu diyebilirim. Başlarda Covid vardı ve bayağı mesela on dört gün karantinada kalmam gerekti. üç günü otel olmak üzere hiç dışarı çıkamadan. Onlar zordu. E, o dönemde yeni insanlarla tanışmak çok zordu. Ben burada çok fazla tanıdığım yoktu. Bir iki kişi dışında geldiğimde. Ondan sonra yavaş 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 bir şekilde şekillendi çevrem geçtiğimiz altı ay içinde. Gerek Türk gerek yabancı olarak. Ee, başları kolay olmadı. Yani onu söyleyebilirim. Onu da